Ne arıyorsun sen burada?
Hayatı almaya geldim. Alışverişe gideceğiz de.
Ne alışverişi?
Ha, düğün için.
Sizin de işiniz gücünüz düğün ha. Zaten ne geldiyse başımıza sizin şu yatak sevdanızdan geldi.
Lafına dikkat et Şirin.
Ne var hayat? Yalan mı? Halen de aynı derttesiniz ha. Allah sizin belanızı versin.
Ay.
Hayat, iyi misin? Gel, gel otur şöyle. Otur. Aman, aman. Dikkat, dikkat. İyi misin? Ya sen ne dinliyorsun onu? Deli o, deli. Ne oldu?
Yani yok bir şey Kerem. Ufak bir sancı. İyiyim ben, telaşlanma.
İyisin değil mi? Kızımıza bir şey olacak diye çok korktum.
Çok mu seviyorsun kızımızı?
Ha, çok seviyorum. Canımdan çok.
Yani benden daha mı çok?
Yok. Yani ikinizi de. Ya ben sizin için canımı veririm be. Dur. Tekmelemiyor.
Allah belalarını versin.
Ne oldu? Mahkemeden kötü bir haber mi var?
Yok. Haber haber yok.
Ee, ne bu sinir?
Ya sana ne Kürşat? Ya sanki çok umurunda da.
Umurumda Şirin. Hiçbir şeyin umurumda olmadığı kadar umurumda. Ne yaptığın, ne ettiğin, kimle konuştuğun, seninle ilgili her şey çok umurumda. Hatta evden neden çekip gittiğin. Hadi gittin, o Şebnem denen karının evinde ne işin olduğu çok umurumda.
Ya Kürşat bıraksana ya. Bak Kürşat bak canımı çok yakıyorsun bırak.
Ha, canın mı yanıyor? Canın mı yanıyor?
Ya bıraksana ya. Manyak mıdır nedir ya?
Dur, bana bak. Şimdi beni dinleyeceksin. Yürümeye can attığın yollar canını alacaksa eğer, ben senin şimdi canını yakmaya razıyım.
Ya Kürşat sen delirdin mi? Bıraksana beni ya.
Delirdim lan! Delirdim! Delirttin beni! Ya bir insan kendisini seven bir insan bu kadar mı çektirir Şirin? Çektirir mi ya?
Kürşat bırak beni ya ne olur.
Bana bak. Neyin peşindesin? Hangi yolların hevesindesin bilmiyorum. Ama eğer bu şehrin çamurlu yollarına düşersen seni kendi ellerimle öldürürüm Şirin.
Öldürür müsün gerçekten? Ha? Vallahi o kadar komiksin ki Kürşat. Vallahi hiç hiç güleceğim yoktu ha.
Bak. Bak kardeşine bak. Evlenecekler, mutlu bir yuvaları olacak. Biz de böyle olabiliriz Şirin.
Ya Kürşat, biz öyle olamayız. Olamayız ya. Sen anlamıyor musun ya? Ya bak ben zengin olmak istiyorum, zengin. Ben böyle bir hayat istemiyorum. Seni istemiyorum. Bak Kürşat, bana bu yaptıklarından çok pişman olacaksın. Bunu bil, tamam mı?
Bilmiyor muyum sanıyorsun Şirin?